Hocam, Türkiye'de son yirmi yıl içinde sıklığı en çok artan altı hastalık.
Diyabet olabilir. Son zamanlarda çok çok sık görüyoruz.
Diyabet listemizin ikinci sırasında.
Koah olabilir. Özellikle sigara kullanımıyla fazlaca artıyor.
Koah da listemizin üçüncü sırasında bulunuyor hocam.
Kalp krizleri olabilir.
Kalp krizi listede yok.
Şaşırdım. Aslında kalp krizi artmış gibi ama demek ilk altı hastalığın arasına girememiş. Depresyon olabilir. Son zamanlarda yine bunu da çok sık görüyoruz.
Depresyon listemizin beşinci sırasında hocam.
Bel fıtıkları olabilir.
Bel fıtığı da listede yok hocam.
Kanserler unuttum. Kanserler olabilir.
Kanserler listemizin birinci sırasında.
Evet, yani gerçekten kanserler son zamanlarda çığ gibi artıyor. Kronik böbrek hastalıkları olabilir. Çünkü gördüğüm kadarıyla diyalize giren hasta da çok fazla artıyor.
Böbrek hastalıkları da listemizin altıncı sırasında hocam.
Haşimato olabilir.
Haşimato'nun sıklığı son zamanlarda artıyor ama listeye girmemiş.
Demek o ilk altıya girememiş. Baş ağrısı ve migren, bunu da çok sık görüyorum. Bu da olmuş olabilir.
Baş ağrısı ve migren de listede yok. Hocam listemizde en çok artan dördüncü hastalık inme ve felç.
Evet, onu unutmuşum. Gerçekten felç, inme çok fazla artmış durumda.